Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere maya kullanmadan şipşak kolayca hazırlayabileceğiniz dereotlu poğaça tarifi vereceğim. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyor ve keyifli seyirler diliyorum. Tarifimiz için uygun bir yoğurma kabı alıp içerisine iki adet yumurta, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı eritilmiş tereyağı veya margarin, sıcak olmamasına dikkat edin. bir çay bardağı yoğurt. Bu arada kullanmış olduğum çay bardaklarımın ölçüleri yüz yirmi beş mililitredir. bir yemek kaşığı kadar e, üzüm veya elma sirkesi. Ben elma sirkesi kullandım. bir tatlı kaşığı tuz. bir pakette kabartma tozunu ilave edip çatalla veya çırpıcı yardımıyla güzelce karıştıralım. Yeterince karıştırdıktan sonra üzerine yarım demet kadar ince doğranmış dereotunu ilave edip karıştırmaya devam edelim. Son olarak azar azar un ilavesi yaparak önce bir kaşık yardımıyla karıştıralım. Hamur karıştırılmayacak kıvama geldiğinde kaşığı çıkartıp elimizle yoğurmaya devam edelim. Ben toplamda üç su bardağından birazcık fazla un kullandım. Un miktarı sizin kullandığınız malzemelerin sıvılığına veya katılığına göre, hatta yumurtalarınızın boyutuna göre bile değişebilir. O yüzden kontrollü bir şekilde ilave etmenizi tavsiye ederim. Bu arada kullanmış olduğum su bardağımın ölçüsü de herkesin evinde bulunan klasik iki yüz mililitrelik su bardağıdır. Yumuşak bir hamur yoğurmaya özellikle dikkat edin ki poğaçalarınız da yumuşacık olsun. Hamurdan elimizle ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıp üzerinden bastırarak düzleştirelim. Daha sonra ise arasına içlik koyup kapatalım. Ben kaşar peyniri kullandım. Sizler dilerseniz farklı çeşitlerde peynir veya patatesli iç harcı kullanabilirsiniz. Her haliyle gayet güzel olacaktır. Ve hamurun tamamına şekil verip fırın tepsisine dizdikten sonra bir adet yumurta sarısının üzerine birkaç damla sıvı yağ damlatıp güzelce karıştıralım ve fırça yardımıyla poğaçalarımızın üzerine sürelim. Bu arada başta hamura ilave ettiğiniz iki adet yumurtadan bir tanesinin sarısını daha sonra üzerlerine sürmek için ayırırsanız çok daha güzel olur. Ben unuttuğum için, e, tekrardan yumurta kırdım.
Ve poğaçalarımız artık fırına gitmeye hazırdır. Dilerseniz fırına vermeden önce üzerlerine çörek otu veya susam serpiştirebilirsiniz. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında üzerleri ve altı kızarıncaya kadar pişirelim. Fırından çıkan ve ilk sıcaklığı geçen poğaçalarımız artık servise hazırdır. Umarım tarifimi denersiniz. Eğer beğendiyseniz bana destek olmak adına videomu beğenebilir, emoji dahi olsa yorum bırakabilir. Hatta aşağıdaki paylaş butonuna tıklayarak isterseniz sosyal medya hesaplarınızda, isterseniz de WhatsApp hesabınızda tarifimi sevdikleriniz ve ailenizle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videolu tariflerimden haberdar olmak için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bildirim zilini tüm olacak şekilde etkinleştirmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.